Selamlar arkadaşlar. Bugün animelerde sıkça gördüğümüz büyü çemberlerinden bahsedeceğim. Şimdi hemen videoya geçeyim. İyi seyirler. Bayağı bir hastayım, o yüzden sesimde değişiklik olabilir. Videoyu bile yapıp yapmama arasında çok kaldım ama sanırım geçiyor, o yüzden biraz daha iyiyim. Şimdi hemen konuya geleyim. Animelerde sihir, büyü gibi kavramlar ortaya çıktığında gördüğümüz en temel şey büyünün aktarımını, oluşumunu sağlayan çemberlerdir. Neredeyse yok denecek kadar az sayıda büyü temalı animede bu çemberleri görmeyiz. O yüzden büyü çemberleri hepimizin aşina olduğu şeyler. Genelde kara büyü gibi olumsuz anlamlar taşıyor olsalar da bu çemberlerin temeli okültizme dayanıyor. Yani insanların din ve bilim dışında kalan doğaüstü inançlarına dayanıyor. Doğa, evren, insan ve evren ilişkileri gibi kavramlarla destekleniyor. Sözde var olan gizli bilginin bilim ve din dışında araştırılması ve kullanılması olarak düşünebilirsiniz. İçinde yer alan terimlerin de birçoğuna alışkınız. Abrakadabra, cadılık, sembolizm, demon, simya ve felsefe taşı. Son iki söylediğim terimin en iyi kullanıldığı anime hala konu, hikaye ve gidişat bakımından bir numarada yer alan Fullmetal Alchemist Brotherhood. Bu animenin temel konusu simya ve onu kullanma aracı olan büyü çemberleriydi. Simyanın bir geçiş kapısı olarak bu çemberler kullanılıyordu. Ayrıca bu çemberler aynı mantıkla farklı animelerde sihirlerin gerçekleşmesini sağlayan portallar olarak da karşımıza çıktı. Black Clover'da da ara ara gördük. Hatta en son size önerdiğim Sousou no Frieren animesinde de portalvari bir şekilde büyülerin çıkışında kullanıldı. Fairy Tail'de karakterlerin dönüşümlerinde de çokça yer aldı. Bu çemberler okültizmde sigil adı verilen semboller olarak geçiyor. Kelime kökeni mühür anlamına geliyor. Bu mühürler genelde daireler, iç içe geçen çemberler veya antik yazılardan oluşuyor. Kenara köşeye sihirli küçük semboller falan ekleniyor. Hem semavi hem de semavi olmayan dinlerde de bu çemberler iyi veya kötü anlamlarda yer alıyor. Büyü ve sihir dışında animelerde bazen anlaşmalar için, bazen de ona esrarengiz güçler verdiği belli olsun diye bazı organlar üzerinde kullanılıyor. Kuroshitsuji animesinin ana karakterinin gözü de yaptığı anlaşmadan dolayı bir çember barındırıyordu. Zaten portal görevi gördüğünü söylemiştim. Bir diğer kullanımı da ruhları, iblisleri veya yaratıkları çağırmak. Neredeyse tüm animelerde bu saydığım şey gerçekleşirken sigiller kullanılıyor. Sigil konusundaki en çeşitli anime de yine Fullmetal Alchemist. Aynı türde simya kullanılsa bile yapılan çemberler farklılık gösteriyor. Sigiller hakkında söyleyebileceğim şeyler genel olarak bunlardı. Dahası sadece tarihi detaylara giriyor. Bu arada sigillerin yer aldığı eğitim kitaplarına da Grimoire deniyor. Kanalda Black Clover altyapısında Grimoire anlattığım bir videom var. Merak edenler koşup bir baksın. Sigillerin yer aldığı favori animelerinizi yorumlara bekliyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve katıla göz atmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz.